Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf tarih dersi 2. dönem 2. yazılısıyla birlikteyiz gençler. Evet, Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınladığı örnek sorulara ve kazanımlara göre senaryolara uygun olarak hazırladığımız ikinci yazılı hazırlık çalışmasıyla sizlerleyiz. Aynı zamanda 9. sınıfa dair ünitelerimizle ilgili bilmeniz gereken en önemli noktaları seçtik. Bakın gençler, hem MEB'in yayınladığı sorular, hem kazanımlar, hem de senaryolara uygun olarak hazırladığımız müşterek sorulardır. Yani tüm Türkiye'de çözülmesi ve bilinmesi gereken soruları sizlerle buluşturduk gençler. Evet, uzatmadan uzun soru zaten, cevaplarda çok uzun olmayan kısa sorularla, değil mi? Devam edelim sevgili gençler. Birinci sorumuz. İslam'ın doğuşu sırasında kaçıncı yüzyıl oluyor? 7. yüzyıl değil mi gençler? Arap toplumu çöllerdeki vahalarda konar göçer yaşayan kim? Bedeviler, yani göçebe Araplar ve şehirlere ve köylerde yerleşik hayat yaşayıp tarım ve ticaretle uğraşan Hadariler olarak ikiye ayrılıyormuş sevgili genç kardeşlerim. Arap toplumu kaça ayrılıyormuş? Öğrendiniz mi gençler? İkiye. Değil mi? Hadariler, medeniler, yani şehirler oluyor. Diğeri de bedeviler, yani göçebeler oluyor arkadaşlar. Evet, peki diyor ki sorumuz, aşağıdaki sorular bu bilgilere göre cevaplayın. Herhalde yani nereye göre cevaplayacağız? Tabii ki buraya göre cevaplayacağız. Arap toplumunun bu şekilde ikiye ayrılmasının sebebi sizce ne olabilir? Ne olabilir gençler? Arkadaşlar, insanların yaşam tarzını coğrafya belirler. 1. Coğrafya. 2. O coğrafyanın coğrafi özelliklerinin sonucunda ortaya çıkan geçim kaynakları belirler. O zaman farklılığın sebebi neymiş? Gençler, coğrafi özellikler. Buna tabii ki ne sayabilirsiniz? Toprak yapısından iklimine, dağlarından çöllerine, akarsularından denizlerine kadar her şeyi sayabilirsiniz. Coğrafi özellikler çok kapsamlı bir kavramdır. Ve geçim kaynakları, değil mi? Yani ekonomik uğraş alanları. <clears throat> İnsanların yaşam tarzını belirler. Şimdi kardeşim hayvancılıkla uğraşıyorsan herhalde apartmanın 9. katında yaşayacak değilsin değil mi yani? Mecburen göçebe olacaksın yani. Evet, ya da tarımla uğraşıyorsan zırt pırt yer değiştiren göçebeler gibi olamazsın herhalde. Tarlanın başında durman lazım. Yoksa ürün olmaz kardeşim. Evet, o yüzden neymiş? Ekonomik uğraş alanları belirlermiş işte insanların hayatını. Peki ikinci bir soru. Bedeviler ve Hadariler arasındaki temel farklar sizce nelerdir? Zaten bir nevi ipucunu verdik. Değil mi arkadaşlar? Peki bu adamların yaşam tarzları farklı olur mu? Biri apartmanda yaşıyor hocam, biri çadırda yaşıyor. Göçebe, değil mi? O zaman nedir? Yaşam tarzları farklı olur. Evet, doğru.
Peki ekonomik uğraş alanları da belirliyor dedik değil mi? O zaman temel geçim kaynakları farklı olur mu? Olur. Temel geçim kaynakları farklı olur. Niye farklı? Mesela birinde hayvancılık, diğerinde tarım ve ticaret var değil mi yani? Deniz olsaydı denizcilik de diyecek. Evet ve bir de bütün bunlara bağlı olarak sanat anlayışları da farklı olur arkadaşlar. Evet, sanat tarzları farklı olur. Göçebelerinki taşınabilir sanat eserleri, yerleşiklerinki kalıcı sanat eserleri, mimari, heykel, tapınak vesaire. Evet, işte bunlar birinci paragrafımıza göre yaptığımız, cevapladığımız iki soru sevgili gençler. Böyle çerçeveye alalım ki sizler böyle daha kolay böyle net göresiniz diye her şeyi, tamam mı? Geçtik bir başka suale. Mekkeli müşrikler. Müşrik nedir gençler? Müşrik. Şirk koşan değil mi? Şirkten gelir. Yani Allah'a ortak koşmadır. Dolayısıyla sevgili gençler en büyük günahtır. Vallahi cehennemin en derininde olacaklarmış. Evet, Allah korusun. İslam'ı ortadan kaldırmak için bu müşrikler Müslümanlara her türlü zulmü yapmışlar hocam. Bunun sonucunda da Müslümanlar ve Hazreti Peygamber, tabii ki Müslümanlara liderlik ederek Hazreti Peygamber öncülüğündeki Müslümanlar nereden nereye? Mekke'den Medine'ye göç etmek zorunda kalmışlardır. Evet, biliyorsunuz iki tane Akabe biatı gerçekleşiyordu öncesinde. Yani Medineli Müslüman gruplar işte Mekkeli zulme uğrayan kardeşlerini Medine'ye davet ediyorlardı. Onunla ilgili ayetlerinde gelmesiyle Peygamberimiz hicret müjdesini verdi. Aa, burada cevabı da söylemiş oldum ha, değil mi? Evet, böyle bir göç gerçekleşmiş. Bu sorulara yukarıdaki paragrafa göre cevap verin diyor yine. Evet, birinci sorumuz Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye göç etmesi tarihe hangi isimle geçmiştir? Yani Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye göçüne ne denir? Göç etmesine ne denir? Evet, biliyorsunuz değil mi gençler bunu? Hicret değil mi? İslam tarihinin en önemli olaylarından bir tanesidir. Tarih 622 yılı. İslam devletinin kuruluş tarihidir aynı zamanda. İslam'ın yeni yayılma alanı bulmasıdır. Medine İslam Devleti'nin kurulmasıdır. Aynı zamanda Hazreti Ömer devrinde hazırlanan takvimin de başlangıcıdır. O takvimin adı neydi? Hicri takvim değil mi sevgili gençler? Bunlara da dikkat edin. Hicret İslam tarihinin dönüm noktalarından biridir. Geçtik hocam. Mekke'den Medine'ye göç ederken hicret sırasında Peygamberimizin yol arkadaşı kimdir? Vallahi Peygamberimizin yol arkadaşı Sıddık lakabıyla bilinen değil mi? O söylüyorsa doğrudur diyen, Peygamberimizin her söylediğini tereddütsüz onaylayan ve arkasında duran Sadık dostu kimdir? Hani o Sevr mağarasına sığınmışlardı müşriklerden, değil mi? İşte o biliyorsunuz örümcek ve kuş vardı orada mağaranın girişinde, değil mi? Ebu Bekir, değil mi arkadaşlar? Telaşlanmıştı da Peygamberimiz korkma ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraber diyordu. Değil mi? İşte o zaman kimmiş? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Peygamber'in yol arkadaşı arkadaşlar. Tamam mı? Evet, hicrette beraberlerdi. Zaten hep beraberlerdi. Her zaman beraberlerdi. Peygamberimizin en sadık dostudur Hazreti Ebu Bekir. Korkma demişti ya Sevr mağarasında. İstiklal Marşı neyle başlıyor gençler? Hikaye aynı. Tamam mı? Evet, geldik 3. soruya sevgili gençler. Emeviler döneminde diyor İslam'ın eşitlik ve kardeşlik ilkelerine aykırı olarak. Bütün Müslümanlar eşittir ve kardeştir diyor mu kardeşim İslam? Evet. Ama Emeviler bu kardeşliğe uymamışlar abi. Evet, Arap milliyetçiliği anlayışıyla Arap olmayan Müslümanlara ikinci sınıf vatandaş, yani azatlı köle muamelesi yapmışlar. Ne kölesi la kardeşim? İslam'da köle mi var? Allah Allah. Şey yanlış yapıyorlar yani. Evet. İslam'ın devlet ve toplumunu derinden sarsmış. Sarsar tabii. Çünkü İslam'ın en temel ilkelerinden bir tanesi. Eşitlik, kardeşlik, sınıf ayrımının olmaması. Ne köleciliğinden bahsediyorsun? Dolayısıyla devlet ve toplumu derinden sarsarsın işte. Sarstı zaten. Evet, peki Emevilerin bu tutumu İslam devlet ve toplumunu nasıl etkilemiş? Derinden sarsmıştır diyoruz 2 saattir. Ne diyoruz kardeşim? Evet, o zaman birlik beraberliği bozar mı? Bozar. Evet, beraberlik bozuldu. Peki böyle muamele yapan devlete bağlılık azalmaz mı? Evet. Devlete bağlılık azaldı. Peki toplumda karışıklıklar artmaz mı? Evet. Toplumda karışıklık arttı. Ve sonuçta da Emevilerin sonunu getiren politika budur. Yani siz böyle toplumu derinden, devleti derinden sarsacak politikalar güderseniz kusura bakmayın. Devletiniz uzun ömürlü olamaz kardeşim. Bunu böyle kafanıza yazın. Emeviler bunu kafalarına yazmadıkları için fazla yaşamadılar. Evet, dolayısıyla mevali politikası dediğimiz Arap milliyetçiliğinin sonuçları bunlar. Peki Emevilerin bu tutumu tarihe hangi adla geçmiştir? Valla kopyayı da verdik, hadi bakayım. Mevali, değil mi? Arap milliyetçiliği, namı diğer ikinci sınıf vatandaş ya da azatlı köle muamelesi yapan bu tutum tarihe hangi isimle geçmiş? Emevilerin mevali politikası, yani Arap milliyetçiliği politikası, değil mi gençler?
Evet. Arap milliyetçiliği politikası olarak tarihe geçmiştir. Emevilerin yıkılışının en büyük sebebi budur gençler. Tamam mı? Evet. Peki. Geçtik bir başka soruya. Abbasiler döneminde. Şimdi Emevilerin mevali politikası İslam toplumunu ayrıştırdı. Devleti sarstı. Ve Arap olmayan Müslümanlar tepki gösterdiler ve Emevilerin rakipleriyle işbirliği yaptılar. Kimdir o rakip? Abbasiler. Özellikle de Emevilerin bu Müslüman, yeni yeni Müslüman olan Türklere muamelesi Türk toplumunda büyük tepkiye yol açtı. Biliyorsunuz Türkler zoru sever. O yüzden ne yaptılar? Emevilerin bu zor kullanma politikasına karşı zora zorla karşılık verdiler. Ve Abbasilerle işbirliği yapıp Emeviler yıktılar abi. Abbas halifeliği başladı. Evet, 751 Talas Savaşı Türklerin desteğiyle de birinci yılında, hemen bu devletin birinci yılında kazanıldı mı? Evet, Orta Asya Çin hakimiyetine girmekten kurtuldu ve İslam toplumu Orta Asya'ya kadar egemenliğini genişletti. İşte İpek yolu Müslümanların eline geçti filan. Talas Savaşı önemli bir savaş ve Türkler hızla kitleler halinde Müslümanlaşmaya başladı. İşte bu destekle Araplarla, Abbasilerle, yani Müslüman Araplarla Türklerin işbirliği yapması yakınlaşmayı artırdı hocam. Bu savaştan sonra Türkler İslam devletinde çok önemli, çok kritik roller üstlendiler. Peki neler? Hangi rol? Ne rolü hocam? Film artistliği mi bu? Nedir bu? Evet. Nedir? Halifenin koruması oldular bir. Halife muhafızı. Evet, tamam mı? Sonra sınır muhafızı oldular 2. Valilik yaptılar 3. Türkler çok önemli valiliklere getirildiler. Ve ordu komutanlığına getirildiler. Evet. İşte bu görevleri aldı Türkler. Yani İslam devletinin en kritik görevleri Türklere verildi. Çünkü sağlam adamlar ya. Dört dörtlük adamlar ya. Evet, sapasağlam duruşu olan cesur, mert adamlar Türkler. O yüzden her şeyinizi güvenebilirsiniz normalde. Evet, biraz bozulduk son dönemde ama yine de çok şükür iyiyiz. Halife muhafızı, sınır muhafızı, valilik, ordu komutanı, emirül ümeralık denilen halifeden sonraki en yetkili kişi olma görevine de geldiler. Orduya komutanlık edip bütün valilerin ve devlet adamlarının üstünde olmak. Evet, Türkler çok mühim görevlere getirildi arkadaşlar. Özellikle Harun Reşid'in oğlu Mutasım devrinde. Türkler iki şehre yerleştirildiler. Ha, burada öyle yazıyor. Türklerin yerleştirildiği Bağdat yakınlarındaki şehir ile Bizans sınırı yakınlarındaki şehirlerin isimlerini yazın. Evet, bu şehirler önemlidir gençler. Özellikle Bağdat yakınlarındaki şehirlerden bir tanesi ki onun adı nedir?
Samarra değil mi arkadaşlar? Samarra şehri Bağdat yakınlarındadır. Türkler buraya yerleştirilmiştir ve buraya başkalarının girmesi, yerleşmesi yasaklanmıştır. Ve buraya yerleştirilen Türklerin başkalarıyla evlenmesi yasaklanmıştır. Orta Asya'dan Türk kızları getirilmiş, onlarla evlendirilmişlerdir. Neden gençler? Neden sizce? Savaşçı benliklerini kaybetmesinler diye. Ya Abbasiler de anlamış bizim savaşçılığın kadınlarımızdan geldiğini. Değil mi? Evet. Samarra ve bir de Bizans sınırındaki şehir olarak Avasım şehirleri gençler. Evet. Tarsus'tan Diyarbakır'a kadar uzanan hat üzerinde kurulan Bizans'a karşı savunma şehirleri diye Bizans'tan gelecek saldırılara karşı korunmak için oluşturdukları savunma hatlarına diyoruz buna. Avasım diyoruz. Ve Türkler buraya yerleştirilmiş. Savaşçı adamlar çünkü Bizans'tan gelecek saldırılara karşı çok kolayca karşı koyabilirler diye Türklerden bu şekilde destek almışlardır. Evet, dikkat edin, tamam mı gençler? Geldik bir başka soruya. Türkiye, Polonya, Katar, İtalya, İran, Fransa, Macaristan, Mali, bir sürü ülke, Libya gibi ülkeler, dünyadaki birçok ülke ne yapmış? İbn Sina'ya dair pul örnekleri bastırmış. Pul nedir ya? Bu posta pulu var ya, eskiden böyle yapılıyordu. Hani biliyorsunuz o şeylere, mektupların üstüne böyle yalıyordunuz, sonra yapıştırıyordunuz ya. Ha işte o posta pulu. Onlardan bastırmışlar. Neden? Yani bir sürü ülke İbn Sina ile ilgili posta pulu yapıyor. Niye başkası için yapmamışlar? Birçok ülkenin İbn Sina'ya dair pul bastırma sebepleri neler olabilir? Abi birçok ülke bastırıyorsa İbn Sina birçok ülkede etkili bir adamdır. Değil mi? Yani senin anlayacağınız gençler dünya çapında bir bilgimdir. Değil mi? Bilgin olması, bilim adamı olması. Biliyorsunuz İslam dünyasının en ünlü hekimlerinden biridir ve modern tıbbın kurucusu olarak bilinir. Şifa ve El Kanun fi Tıbb, yani Tıbbın Kanunları adlı iki önemli eseri vardır. Yüzyıllarca Avrupa'da ders kitabı olarak okutuldu. Evet ve günümüzü de etkilemiştir. Hala etkiliyor demek ki. Evet, günümüze etki etmiş ki herhalde yani pul basıyorlar. Ve gençler demek ki örnek alınıyor. Hatta Avrupa'da gençler yüzyıllarca doktor olurken şöyle deniliyormuş. İbn Sina gibi olmak. Gerçek doktorluk. Evet, o zaman örnek alındığını da görüyoruz. Evet, işte bu sebeplerden dolayı İbn Sina ile ilgili pul basmışlar arkadaşlar. Peki İbn Sina Avrupa'da Avicenna olarak biliniyor biliyorsunuz. İslam dünyasında ne olarak biliniyor? Söyleyin bakayım gençler.
Şeyh el Reis. Değil mi? İbn Sina. Avrupa'da Avicenna, İslam dünyasında Şeyh el Reis, modern tıbbın kurucusu, Şifa ve Tıbbın Kanunları adlı eserin yazarı. Evet, peki geldik son soruya. Vallahi var ya, güzel sorular hazırlamışız yanlışlıkla. İyi öğreniyorsunuz, bütün yazılardan 100 alıyorsunuz hanımefendiler ve beyefendiler. Evet, 6. soru. İslam öncesi Türk inancıyla. İnançla ilgili. İslam inancının. Tamam kardeş. Tek tanrı anlayışı, ahiret inancı. Bakın, tek tanrı, ahiret inancı, adalet ve hoşgörü, dünyaya hakim olma arzusu. Yani İslam'ın cihat anlayışıyla İslam öncesi Türklerdeki cihan hakimiyeti mefkuresinin benzerlikleri. Evet, Türklerin Müslüman olmasında etkili olmuştur diyor sualimizin paragrafı. Buna göre Türklerin Müslüman olma sebepleri hakkında neler söylenebilir? Şimdi bu kadar çok benzerlik varsa gençler, o zaman Türklerin Müslüman olması hızlı olmaz mı? Evet. Türklerin Müslüman olması hızlandı. Olması hızlandı hocam. Ve peki bu kadar çok benzerlik varsa, Türkler Müslüman olunca bir şey kaybetmezler ki. Çünkü her şeyler aynı aşağı yukarı. O zaman benliklerini korurlar. Değil mi? Evet. Benliklerini korumaları kolaylaştı. Değil mi? Kolaylaştı. Evet. Ve gençler, aradaki bir sürü bu benzerlik sevgili gençler, ideal ve iddiaların da benzerliği anlamına gelir. Yani cihan hakimiyetiyle cihadın benzerliği anlamına gelir. O zaman şimdi İslam'ın iddialarıyla Türklüğün iddiaları birleşince ne olur? Cihanla cihat evlendi, çocukları mücahit oldu. Mücahit ne demek? Muhteşem bir savaşçı ruh demek oluyor mücahit. Evet, yani ideal ve iddiaları güçlenmiştir. Evet. Biz buna ne diyoruz biliyor musunuz gençler? Türkler Müslüman olunca benlik bütünlüğüne ulaşmışlardır. Evet, cihanla cihat evlendi, çocukları mücahit oldu. Ne güzel bak, cihan hakimiyeti cihat. Evet sevgili gençler, böylece bitirmiş olduk 9. sınıf yazılı hazırlık çalışmamızı. Evet, bütün konularımızda özetlemiş olduk. Çok önemli noktaları, MEB'in sorduğu örnek sorular ve kazanımlar ve dahi senaryoları dikkate alarak hazırladık. Valla buna çalışırsanız, dinlerseniz iyice, evelallah yazılıdan 100 alırsınız gençler. Bence almalısınız. Hepinize kolay gelsin.